Diyorum ki hazır Mersin'deyiz. Gidelim ve tantuni deneyelim. Bu videoda böyle birkaç tane tantuni deneyelim ve böyle servisiyle ilgili, fiyatıyla ilgili veya tadıyla ilgili yorum yapalım. Şimdi ilkine gideceğiz ama önce videonun açılışını yapmak istedim. Umarım videoyu beğenerek, severek izlersiniz. Yiyelim, ondan sonra konuşalım. Çünkü
İlk Şişko Tantuni'ye gidiyoruz arkadaşlar. Yani Google puanı 4.2, bayağı bir yorum, beğeni atan da var.
Google puanı kaç?
Beğenilmeyenler taraflar da var. Bakacağız biz de.
Gidelim. Evet, şu an ilk mekandayız. Böyle et tantuni söyledik. Biz bir porsiyon söyledik, ikiye böldürdük. Ve bu şekilde tadına bakacağız. Böyle yanında da mezeler geliyor. Bu da içeceğimiz. En son yorumlarımızı da yapacağız. Biraz tuzsuz galiba.
Vallahi böyle limon da sıkalım mı?
Hı. Meğer biber koydum. Şimdi Salih Usta'ya gideceğiz. Ne yapıyorsun?
Galatasaray'ımızın maçını izliyorum.
Ve 2-0.
2-0 yeniyoruz şu an.
Şimdi Salih Usta'da da yine bir porsiyonu ikiye böldürdük bu şekilde. Yine et tantuni, yine mezelerimiz ve burada da Galatasaray'ın maçı.
Yok sen. Bu Aksaray'da da varmış.
Allah Allah. Ha, bu Salih Usta Aksaray'da da var.
Hani 1, 2, 3, 4 tane şubesi varmış. Ama şehir dışında bir tek Aksaray'da var herhalde.
Limonla daha lezzetli oluyor bu arada. Değil mi?
Aynen. Ben de limonlu daha çok seviyorum. Nasıl bunun tuzu? Güzel mi?
Bugün de farklı bir tantuniciye geldik. Special Mersin Tantuni'ye geçiyor ismi. Dün iki tane yedikten sonra doyduk. Daha fazla denemek istemedik. Bugün de bunu deneyeceğiz bakalım. En sonda yorumumuzu söyleyeceğiz.
Aynen. Buranın puanını söyledim mi?
Buranın puanı 4.4 bu arada. Google puanı. Şimdi geldi. Mezelerimiz bu şekilde. Tantuni de bu şekilde. Yine et tantuni. Böyle bu şekilde. Biz yine bir porsiyonu ikiye böldürdük. <laughs> Yine tuzsuz.
Anladım.
Mustafa tuz atmayı unutuyor yemeğe ya.
Limon dökmeyecek.
Bilmem de güzel.
Şimdi tantuni denememizin sonuna geldik. Dün 2 tane denemiştik. 2 tane denedikten sonra zaten daha fazla yiyemezdik. Fazlasıyla doyduk. Bugün de bir tane denedik. Ve hani tatil boyunca bir sürü şey yediğimiz için daha fazla deneyimleyemeyeceğiz. Ama bu üç arasında size yorumlarımızı söyleyeceğiz. Zaten hemen hemen aynıydı değil mi?
Aynen. Fiyat olarak da performans olarak da aşağı yukarı aynıydı ama biz Google'da yüksek puan alan yerleri tercih ettik.
Yani fiyatlarını bu şekilde fişlerini aldım. Şimdi hemen size fiyatlarını söyleyeyim ilk önce. Sıra sıra söyleyelim. İlk gittiğimiz yer Şişko Tantuni'ydi. Burayı ben Instagram'da çok fazla gördüm. Eşim de internetten işte Google puanına baktı ve 4.2 miydi oranın puanı?
Oran 2 4.2 idi.
4.2 idi puanı ve işte orada bir tane ayran, bir tane de et tantuni söyledik. Lavaş da söyledik biz. Ve her yerde puanımızı yani yorumumuzu eşit tutabilmek adına hepsinde et tantuni yedik lavaşta. Şişko Tantuni'de 280 TL ödemişiz. Hemen sen yorumunu yap, sonra da ben yorum yapayım.
Yani Şişko Tantuni'de şöyle etin içinde çok fazla yağ vardı. Kuyruk yağı vardı etle beraber.
Hı hı. Hı hı.
Ondan dolayı çok beğenemedim yani yağ olmasını.
Hı hı.
Fiyat olarak da yani tabii orada ayran içtik ama diğerlerinden sanki bir 20-30 TL falan daha yüksek diyebilirim.
Hı hı.
Hizmet hızlıydı. Servis hızlı geldi. Yani fiyat performans olarak bu üçünde benim en beğenmediğim Şişko Tantuni oldu.
Hı hı.
6 puan veriyorum ben Şişko Tantuni'ye.
10 üzerinden 6.
Aynen.
Tamam. Ben de Şişko Tantuni'de mekan olarak beğendim. Mekanı güzeldi. Hani göze güzel gelen bir mekandı ama daha boştu bizim gittiğimizde. Hep öyle mi oluyor bilmiyorum. Bizim gittiğimizde o şekilde denk geldi. Mesela bir sonraki gittiğimiz mekan çok kalabalıktı. Buradaki mekan da aynı şekilde çok kalabalıktı.
Aynen.
Sadece Şişko Tantuni'de işte biraz daha sakindi. Ama sevdim mi? Ha, pardon, orayı sevmedim. Çünkü içinde çok büyük yağlar vardı, kuyruk yağları. Ve ben kuyruk yağı sevmem. Yani kuyruk yağı sevmeyen birisi için eğer seviyorsanız güzel gelebilir.
Aynen.
Yani çünkü bol bol kuyruk yağı vardı. Ama ben sevmediğim için biraz huylandım ondan. Onun dışında etinin tadı güzeldi. Hizmet hızlıydı. Başka neyi değerlendirmiştin sen?
Yani orada bir de porsiyon sanki diğerlerinden daha az geldi bana.
Hı, evet, olabilir.
Yani normalde oraya ben aç olarak gitsem, tantuni sadece yiyecek olsam 4-5 tane rahatlıkla yerim yani.
Hı hı.
Ondan dolayı diğer yerlere göre yani tantuni biraz yağlı olduğu için illa kesiyor da.
4-5 tane yemezsin. <laughs> 2 tane yersin. <laughs>
<laughs> Yani porsiyonu bence daha küçüktü diğer yerlere göre.
<laughs>
Öyle geldi.
Aynen. Bence de öyleydi bu arada.
Yani içi dolu değildi. Yani muhtemelen lavaş boyları aynıdır aşağı yukarı da.
Evet.
İçi çok şey değil gelmedi yani. Dolu gelmedi bana. Şimdi gittiğimiz yerdeki mezeler daha böyle canlı, daha taze duruyordu.
Evet, şu an üçüncü geldiğimiz mekanda da, ilk gittiğimiz mekanda da mezeler daha ölü ölü duruyor.
Mesela aynen.
Hani gelmiş gitmiş sanki masaya.
Mezeler aynen. Yani git masaya gelmiş gitmiş gelmiş gitmiş.
Aynen.
Sönmüş gibiydi. Domates zaten bir tanesinde vardı. O da güzeldi. Taze gözüküyordu da. Diğer yeşillikler falan çok şey değildi. Zaten limon vardı bir de. Limonlar zaten yani
Evet, limonlu çok güzel oluyor bu arada. Eğer tantuni daha önce Mersin'de yemediyseniz geldiğinizde yediğinizde muhakkak limon sıkın bol bol.
evet.
Çok lezzetli oluyor. Ben 10 üzerinden
Kaç verin?
5 veriyorum. Kuyruk yağından dolayı kırıyorum.
Aynen.
Yani çünkü kuyruk yağı gerçekten çok huylandığım bir şey. 5 verdim. İlk mekana 5 verdim. İkinci mekanımız Salih Usta'ydı. Salih Usta Aksaray'da da varmış bu arada.
Aynen. Aynen. Heh,
Muhtemelen biliyoruz ve sürekli geçiyoruz ama dikkat ettiğimiz bir şey değil. Ve Salih Usta'da yine hizmet hızlıydı. Zaten bence 3 mekanda da hızlıydı. O açıdan hani hiçbirini yorum yapmıyorum, kıyaslamıyorum.
aynen. Servis süreleri hızlı içinde.
Aynen, servis hepsinde de hızlı bir şekilde geliyor. Onun dışında tantunisini ben beğendim. Bence lezzetliydi.
Fiyatı neydi?
250 TL ödemişiz burada. Bir tantuni, bir su aldık burada.
Burada evet.
Yani ayrandan ziyade su aldığımız için muhtemelen şişko tantuni ile Salih Usta'nın fiyatı aynı olabilir. Öyle düşünüyoruz.
Aynen.
Ve yani bana lezzetli gelmişti Salih Usta'da. Sadece Salih Usta'da biz tek lavaş çift lavaş sormadıkları için çift lavaş getirdiler.
Aynen.
Ama bu benim için olumsuz bir durum değil. Tuz da benim için olumsuz bir durum değil. Belki hani tuzsuz sevenler oluyordur, onu bilmiyorum. O açıdan aynen o açıdan da hani benim için bir sorun değil.
Ondan olabilir.
Ama Salih Usta'daki tuzlu daha iyiydi. Ama dediğim gibi bunu kıyaslamıyorum. Mekan olarak da daha kalabalıktı. Daha salaş bir mekandı ama bence daha lezzetliydi. Böyle bu şekilde. Benim Salih Usta'ya puanım 10 üzerinden 8,5'tan 9 veriyorum.
9 bayağı yüksek verdin.
<laughs> Çok mu verdi?
<laughs> Allah.
<laughs> Hadi 8 kalsın. 10 üzerinden 8 veriyorum Salih Usta'ya.
<laughs> Yani Salih Usta benim yani bu son gittiğimiz mekanda onun arasında kalıyorum şey olarak.
<laughs> Sen?
Sıralama olarak hangisi daha iyi diye.
Hı hı. Hı hı.
Yani fiyat olarak da sanki bu son gittiğimiz fiyat olarak biraz daha ucuz.
%10, %20 daha uygun. Servis süreleri aynı şekilde geldi. Orada çift lavaş yedik. Ondan dolayı porsiyon daha büyük gibi geldi. Ama orada çift lavaş, tek lavaş diye sormadılar. Biz de söylemedik. Direkt çift lavaş geldi. Etinde yağ bana denk gelmedi. Bir önceki gittiğimiz yerde yağ çok gelmişti. İkinci gittiğimiz Salih Usta'da hiç yağ falan gelmedi. Güzeldi. Tuzu da güzeldi. Ondan dolayı Salih Usta Şişko'dan daha iyiydi. Yani bir daha ikisinin arasında gidecek olsam Salih Usta'ya kesinlikle giderim. Ama puanlama olarak, hani sıralama olarak da bu son gittiğimizden ikinci gittiğimiz Salih Usta'nın arasında kararsızlık kalıyorum ama ikinci gittiğimizi, yani Salih Usta bir tık daha önde, o da bana hijyen olarak daha iyi gibi geldi bu gittiğimiz yere göre. Ondan dolayı da Salih Usta'ya 10 üzerinden yani 8 vereceğim. İkinci olarak Salih Usta'yı seçiyorum. Yani birinci en önemli, en güzel yer Salih Usta diyorum şu an yediğimiz yerlerin içerisinde.
Evet, tamam. Tamam. Son geldiğimiz mekan Mersin Special Tantuni'ydi. Buranın da Google puanı 4.4'tü bu arada. En yüksek puana sahip olan mekan burası.
Aynen. Salih Usta da 4.2 idi, onu söylemeyi unuttuk.
Aynen.
Orası da 4.2
Şişko Tantuni ve Salih Usta 4.2, Mersin Special 4.4'tü. Ben burayı da beğendim. Kuyruk yağı bana burada hiç gelmedi. Salih Usta da çok küçük gelmişti ki küçük gelmesinde bir sıkıntı yok. Şişko Tantuni'de çok büyük kuyruk yağları vardı. Yani sonuç olarak Mersin Special Tantuni'nin tadını da beğendim ben. Burada da tuzsuzdu ama bu yine puanımı kırmamda bir etken olmayacak. Onun dışında senin dediğine katılıyorum. Bence de Salih Usta Mersin Special'a göre daha hijyenik duruyor. Burada ya pis demiyorum bu arada, kötü de demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Ama Salih Usta bence daha hijyenikti. Mekan olarak da Salih Usta ile Mersin Special hemen hemen aynı kalitede gibi duruyor. Kalabalıklık açısından da bence burası da Salih Usta kadar kalabalık bir mekan. Muhtemelen Şişko Tantuni'nin de boş vaktinde biz denk gelmişizdir.
olabilir.
Belki orası da kalabalık oluyordur. Çünkü mekan olarak da güzel.
Salih Usta'yla yakın bir yerde zaten konumu.
Aynen, mekan olarak da güzel. Hani içerideki masaları, hijyen açısından.
Aynen.
Özellikle hijyen açısından benim gözüme en temiz gelen mekan Şişko Tantuni'ydi. Salih Usta'yla Mersin Special Tantuni biraz daha böyle salaş bir mekan gibi duruyor. Ama Salih Usta ile Mersin Special'ın tadını beğendim. Şişko Tantuni'nin tadını hiç beğenmedim. Şişko Tantuni'ye 5 verdim. Salih Usta'ya 8 <laughs> verdim. Buraya da 8 ile 7 arasında gidip geliyorum.
Buraya.
Ama böyle gözüme biraz daha, bir tık daha salaş geldiği buraya 7 vereceğim.
Evet.
Buçuk vermeyeceğim, 7 vereceğim.
Hı.
Yani servisi hızlıydı dediğim gibi. Sen ne düşünüyorsun?
Yani ben de şöyle Buranın da tuz olarak birinci gittiğimiz mekan gibi, Şişko gibi biz ilave ederek yedik. Bana tuz oranı az geldi. Ondan dolayı Salih Usta o bakımdan daha önde ama tuz tabii çok önemli bir şey mi? Önemli değil. Sonuçta tuzu evde de yemeğimizi yaptığımız zaman biz katabiliyoruz yani. <laughs> Genelde de aynen.
Ben hep tuzsuz yapıyorum çünkü.
Genelde de katıyorum ben.
<laughs>
Biraz fazla tuzlu yediğim için de olabilir.
Zaten benim için tuzun önemi bu yüzden yok. Çünkü ben yemekleri hep tuzsuz yapıyorum.
Ondan hariç servis süreleri aynıydı. Ama Salih Usta'nın meze olarak çok taze duruyordu.
Evet, mezesi çok güzeldi.
Getirdiği şeyler sanki yeni dolaptan çıkarıp doğramış öyle önümüze getirmiş gibiydi. Tatlarına bakmadığımız için ona bir şey diyemiyorum. Buranın da aynı şekilde yoğunluğa rağmen servis süresi falan gayet güzel. Kısa zamanda getiriyorlar. Fakat diğer yeri yani Salih Usta daha lezzetli geldi. Ben üçünün arasında tekrar gelsem yemek istesem Salih Usta'yı tercih ederim. Bundan dolayı da buraya da 7 puan veriyorum ben.
Yani buraya aynı verdik.
Aynen.
Gerçi bir öncekine de Salih Usta'ya da aynı puan verdik. Biz en çok Salih Usta'ya puan verdik.
Aynen.
8 puan.
Buranın fiyatını da söyle.
Buranın fiyatı bu arada 200 TL ama burada tantuni artı 2 su aldık.
Aynen.
2 su 200 TL.
Evet.
Yani tantuni ve 2 su.
Yani fiyat olarak burası daha avantajlı.
Aynen, fiyat olarak daha avantajlı. Ama bizim birincimiz Salih Usta oldu.
Evet.
Bizim damak zevkimize göre ki biz hemen hemen her tada açığız. Yani her şeyi denemeye de açığız. Bir şeyler denemeyi de seviyoruz. Ve bu şekilde tantuni'de biz Salih Usta'yı seçtik.
Aynen.
Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz ya da ne düşünüyorsunuz? Eğer içinizde Mersinliler izliyorsa onlar ne düşünüyor?
Aynen.
Ya da ya siz kötü yerlerde denemişsiniz, asıl burada deneyecektiniz dediğiniz yerler varsa yorumlarda yazabilirsiniz, belirtebilirsiniz. Merak ediyoruz. Yakın olduğu için Aksaray'a biz yine geliriz çünkü Mersin'e ve o geldiğimizde tekrar deneriz.
Muhtemelen geliriz.
O güzelmiş dediğiniz yerleri de yorumlara yazarsanız, yani burası çok güzel dediğiniz yerleri yazarsanız bir sonraki geldiğimizde de onları deneyebiliriz.
Videoya yorum yapın, beğenin, abone olun.
<laughs>
<laughs> Bir sonraki videolarda artık görüşürüz.
Bu video tarzı beğenilirse bu arada gezdiğimiz gittiğimiz yerlerde bu tarz içerikler çekmeyi düşünüyoruz. Ve umarım çekeriz yani. Bol bol gezeriz ve bol bol bu tarz içerikler çekeriz. Sonraki videolarda daha profesyonel bir şekilde, daha güzel bir şekilde size yediklerimizi sunarız inşallah. Böyle yorumlarımızı söyleriz bol bol.
İnşallah.
Sizin de yorumlarınızı dikkate alacağız. Yorumlarda belirtin bize, biz de deneyelim. Güzelliklerle kalın. Hoşça